Murat Çetin. Bela ve musibetlere bu açıdan bakmak lazım. İslam alimleri hak din olan İslamiyet'i şu şekilde tarif etmişlerdir. Din, akıl sahibi insanları kendi iradeleriyle bizzat hayır olan şeylere sevk eden ilahi kanunlar manzumesidir. Bu tarifte iki esas vurgulanmaktadır. Birincisi, dini hak ilahidir. Yani Allah tarafından vaz edilmiştir. Kanun koyan yalnız Allah'tır. Beşerin fikir ve iradesine müracaat edilmemiştir. İkincisi, din, peygamberler vasıtasıyla bir kaide, bir kanun, bir nizam dahilinde beşere tebliğ edilmiştir. Dini gönderen Allah olduğu gibi, o dinin hayata nasıl geçirileceği hususunu da bizzat kendisi, numune-i imtisal olan peygamberler vasıtasıyla beşere tebliğ buyurmuş, ulema-i İslamsa bu tebligatı devam ettirmişlerdir. Bütün peygamberlerin şeriatlarında mevcut olan bütün teklif ve emirler, beş mühim esası muhafaza etmek içindir. Bu beş esasa zarurat-ı hamse veya makasıd-ı hamse veya külliyat-ı hamse denir. Bunlar bir. Aklın korunmasıdır. Bu maksadın tahakkuku için mesela içki içmek yasaklanmıştır. iki. Dinin korunmasıdır. Bu maksadın tahakkuku için mesela İslam devletine cihat emredilmiştir. üç. Nefsin, canın korunmasıdır. Bu maksadın tahakkuku için mesela cana kıymak veya bir insana zarar vermek yasaklanmış, kısasa kısas hükmü vaz edilmiştir. dört. Malın korunmasıdır. Bu maksadın tahakkuku için mesela hırsızlık ve gasp yasaklanmıştır. beş. Neslin, ırz ve namusun korunmasıdır. Bu maksadın tahakkuku için mesela zina yasaklanmıştır. Bu kainatı tekvini kanunlarla idare eden Allah, beşeri de kitap ve sünnetten ibaret olan teklifi kanunlarla idare etmeyi irade etmiştir. Böylelikle insanlığın alemdeki nizama ayak uydurmasını hükmetmiştir. Ma teessüf, beşer kitap ve sünnete uymayarak alemde fesada sebebiyet vermiştir. İşte maruz kaldığımız bela ve musibetler bunun neticesidir. Bakınız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta ne diyor? Abdullah İbni Ömer tarafından rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize yönelerek şöyle buyurdu. Ey muhacirler cemaati! Beş şey vardır ki onlarla müptela olacağınız zaman ben sizlerin o şeylere erişmenizden Allah'a sığınırım. Onlar şunlardır. bir. Bir milletin içinde zina, fuhuş ortaya çıkıp nihayet o millet bu suçu aleni olarak işlediğinde mutlaka içlerinde taun hastalığı ve onlardan önce gelip geçmiş milletlerde vuku bulmamış hastalıklar yayılır. iki. Ölçü ve tartıyı eksik yapan her millet mutlaka kıtlık, geçim sıkıntısı ve başlarındaki hükümdarların zulmüyle cezalandırılırlar. üç.
Mallarının zekatını vermekten kaçan her millet mutlaka yağmurdan men edilir ve hayvanları olmasa onlara yağmur yağdırılmaz. dört. Allah'ın ahdini ve Resulünün sünnetini terk eden her milletin başına mutlaka Allah kendilerinden olmayan düşmanı musallat eder ve düşman o milletin elindeki avucundakilerin bir kısmını alır. beş. İmamları yani devlet adamları Allah'ın kitabıyla amel etmeyip Allah'ın indirdiği hükümlerden işlerine geleni seçtikçe Allah onların hesabını kendi aralarında görür. Hulasa şahit olduğumuz şu musibetler teklifi olan ahkam-ı ilahiyeyi tefsir ederek bizleri ikaz eden tekvini ayetlerdir. Selam ve dua ile. Fi emanillah.